Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Pocket Edition'daki en iyi beş doku paketiyle karşınızdayım. Öncelikle bu videodaki doku paketleri Minecraft Realms aldığınız takdirde, yani tam olarak adını bilmiyorum, hani ücretli bir şekilde alıyorsunuz ya. Realm Plus ile aldığınız takdirde size gelen on adet doku paketi var. Bunlar içerisinden benim en sevdiğim beş tanesini inceleyeceğiz. O zaman başlayalım. İlk doku paketimiz Alien Worlds. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir doku paketi. Mesela şu anda bu elmas ekipmanlar. Ara yüzüne kadar değiştiriyor. Çok güzel gözüküyor. Abi şuna bakar mısın? Şöyle kılıçlara falan bakalım. Öncelikle demir kılıç, tahta kılıç, taş kılıç biraz değişik. Elmas kılıç, altın kılıç. Ben Netherite'ı merak ediyorum. Netherite mükemmel gözüküyor. Abi şunlara bak. Antik enkazda böyle gözüküyor. Abi çok iyi değil mi sizce de? Bir uzay macerası için mükemmel bir doku paketi. Bu End, hani bunlar şey bunlar End çubuğu, End taşı, bayağı güzel bir doku paketi. Hani uzay temalı bir e, seri yapılacaksa mükemmel olur bu doku paketi. Mesela burada da yaratık var. Mesela bu Creeper. Abi sen nasıl Creeper'sın? Burada çağırmalar var. Mesela muhafız var. Boğulmuş var. Sinir bozan var. Hepsini tek tek gösteremem biliyorsunuz, hani bir vakit sıkıntısı var teknik olarak. Şimdi muhafız böyle gözüküyor. Boğulmuş. Abi. Sinir bozan. Yağmacıya bak. Abi mushroom'un güzelliğine bak. Koyunun güzelliğine bak. Aşırı iyi değil mi sizce de? Ben bu doku paketini aşırı sevdim. Mesela bakın bu iskeletmiş. Bu Wither'mış. Hatta deneyelim istiyorsanız bir iskeleti spawn edelim. İskelet atı da e, spawn edeceğim. Ya aşırı heyecanlı bir video olacak bu benim için. Bakar mısın şuna bak, iskelet. Öldürdüğünüz takdirde içerisinden şey çıkıyor. Dünya çıkıyor. İşte Wither Skeleton'ı öldürdüğünüzde zombi kafasında işte abi aşırı iyi değiller mi sizce de? İskelet atın bile görüntüsünü değiştirmiş adam. Yani oyunda bulunabilecek en nadir canlıları bile adam detaya eklemiş. Mükemmel olmuş. Vakit kaybetmeden hemen diğerlerine geçelim. Hani bütün zırhları göstermeyeceğim. Zaten az çok şuradan fark ediyorsunuzdur ama ben eklerim şimdi onları listeye hemen. Evet, sıradaki doku paketimiz Medieval Fantasy. Hani bunların hepsi ücretli bu arada. Bu video hani şöyle bir e, düşünceyle çekiyorum. Biliyorsunuz yakın zamanda Realms açtık. Hani bu Realms açtığımız takdirde bana bayağı bir e, oyun içerisinde şey verildi. Ve bunları size sunmak istiyorum. Hani böyle bir içerik bombardımanına tutabilirim. Yüzlerce harita verildi. Onların videolarını çekmek istiyorum. Hani onun için Roblox'u da zaten bir süre ara verdim. Çünkü bu içerikler çok güzeller. Kesinlikle bir e, Minecraft kanalını çekmesi gerekiyor benim gözümde. Şimdi öncelikle Medieval Fantasy Orta Çağ temasını ele alan ve benim gözümde ciddi anlamda Orta Çağ'ı çok güzel yansıtan bir doku paketi.
Gerçekçilik desen var, hani güzellik desen var. Bir orta çağ serisi yapıldığı takdirde bence mükemmel olacaktır. Netherite setleri değiştirmemişler. Büyük ihtimalle bu Nether güncellemesinden önce gelen bir doku paketi. Ama elmas zırha kadar her şeyini halletmişler. Şöyle şurada yaratıkların kafalarını görebilirsiniz. Bayağı güzel düşünülmüş. Özellikle Ender Dragon mükemmel gözüküyor. Ki şuradan bir Ender yumurtasını da görmek isterim. Ejderha yumurtasına bakar mısınız? Abi mükemmel. Aşırı iyi. Şu ortama bakın, madenlere bakın. Ben hani kanalda survival izleniyor şu anda. Hani dürüst konuşacağım. Kanalda şu anda bir survival serisi çekmek zorundayım. Çünkü bu kanalın ilerlemesi gerekiyor. Ama olur da güzel bir abone sayısına ulaşırsak ve kanal hala devam ederse ben bu doku paketlerini kullanarak bir tema üzerine seriler kurmak istiyorum. Mesela düşünsene, bunu kuruyorsun, Orta Çağ Craft diye başlıyoruz. İşte Orta Çağ'da yapılabilecek her şeyi yapıyoruz ama sistemler değil. Sistemler değil. Tamamen yapı üzerine, build üzerine, böyle güzel maceralar üzerine çok güzel bir seri olur. Cidden çok güzel bir seri olur. Boğulmuşa bak abi. Atlantis'ten çıkıp gelmiş. Koçum benim. Tamamdır, şöyle genel bir bakış attığımıza göre hani son bir defa da şöyle göstereyim size. Şöyle burada lapisler var, elmaslar var, zümrütler var. Elmas çok değerli gözükmüyor. <laughs> Elmas çok değerli gözükmüyor. Altın damarlı mamarlı bayağı güzel. Benim hoşuma gitti. Bu doku paketi çok hoşuma gitti. Hemen diğerine geçelim mi? Şimdiki doku paketimiz Tiny Footprints adında geçiyor. Şimdi diyeceksiniz ya bu ne böyle piksel piksel, hani hiçbir şey gözükmüyor. Evet. Doku paketinin zaten olayı bu. Doğru hatırlıyorsam bu doku paketi bir güncellemenin thumbnail'ında kullanılmıştı. Ve çok şirin, bu ne lan? Ve bunu oyunumuza eklemişler. Netherite var. Ender Dragon beyaz renk. Abi bunlara saldıramazsın da ya, şu şirinliklere bak. Burada kılıçlarımız var, elitramız var, sandıklarımız, Ender sandığımız bu şekilde gözüküyor. Envanter arayüzü bu şekilde değiştirilmiş. Yaratıkları canlandırmak için kullandığımız şeyleri fotoğraflarıyla algılatılmış. Hani Minecraft'ınızın F P S'ini çok güzel arttırır. Hiçbir şekilde oyununuzu kastırmaz. sekiz x'lik, e, ki bu büyük ihtimal sekiz x'lik. Aynen sekiz x'lik bir doku paketi. Hani çok detay içermeden şirin bir Minecraft oynamak isteyenler için çok güzel bir doku paketi. Lavın akışına tutun, işte blokların dizaynına. Benim hoşuma gitti. O on adet doku paketi arasından en çok hoşuma gidenlerden biri buydu. Bu arada bu bir sıralama değil. Hani en sevdiğim beş tanesini koydum. Ama bunun, e, ikinci partını isterseniz abi orada diğer ikinci işte, e, diğer doku paketlerini de göster derseniz onlar için de bir video çekerim. Tamam o zaman hani bu doku paketinin genel olarak bakışını görebilirsiniz. Her şey şirinlik üzerine kurulu. Her şey şirinlik üzerine kurulu. Onun için çok fazla üzerine yoğunlaşmamın bir anlamı yok. Şuradan genel olarak neler var neler yok durdurup bakabilirsiniz. Hepsini gösterme imkanım yok. Ama bir blaze spawn ederim. Abi şuna bak. Sıradaki doku paketimiz Litius doku paketi. Bunu zaten çoğunuz aşinadır görüntülerinden.
Bu Faithful, hani biliyorsunuz Faithful denen bir doku paketi var. Dünyaca ünlü. Minecraft'ın yapısını bozmadan onun dokularını daha H D hale getiren bir doku paketi bu. Ve onlar da bunu temel almışlar. Tabii kendi, e, şeylerinde, dokunuşlarını da eklemişler. Ender Dragon bu ne lan? <laughs> Hani doku paketi korkunçluk üzerine yoğunlaşmış biraz. Şöyle etrafı gezersem ve size kılıçları gösterebilirsem anlarsınız zaten. Şuradan Netherite ekipmanları görebilirsiniz. Bayağı güzeller. End Portal'ın ana temasını bakın şu şekilde halletmişler. Bununla beraber. End'e gittiğiniz takdirde hani oyunun yapısını çok değiştirmiyor. Temel bir Minecraft görüntüsü ama H D grafikte. Hani vardır ya böyle meme'ler işte R T X üç bin seksen, şey R T X'li böyle R T X'siz böyle diye. Bir de buna shader kurdunuz mu mükemmel olur. Ya ben shader kurmak istiyorum ama bir on altı iki yüz bir güncellemesinde en, e, Render Dragon Update denen bir güncelleme geldi. Bu güncelleme bilgisayar için konuşuyorum. bir on altı iki yüz bir için konuşuyorum bir de. İptal etti shader'ları. Sadece R T X kullanabiliyorsunuz. Artık, e, artık hani ben cümleyi pek kuramıyorum. Başımıza da bir iş gelmesin ama firmalar tarafından. Sanki R T X'li ekran kartlarına yöneltmek için yapılan bir işlemmiş gibime geliyor benim Minecraft oyuncular için. Ne kadar doğru bir düşünce bilmiyorum, yoksa shader'ı kaldırmazlardı. Şu anda hiçbir şekilde bilgisayar için bir on altı iki yüz bir sürüm üstünde shader kullanılamıyor. Evet, bu doku paketini de genel olarak şu şekilde gösterelim. Hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Elmalar, işte spawn yumurtaları ve güzel bir şekilde dizayn etmişler. Üzerlerine fotoğraflar ile anlatmışlar. Burada da bu şekilde görebilirsiniz. O zaman gelelim sıradaki doku paketine. Öncelikle bu doku paketi benim favorim. Bilerek sona koydum çünkü bu benim favorim. Diyeceksiniz niye favorin? Bu arada paketin adı Tales of Jabura. Hani doku paketi öyle bir güzel ki, özellikle doğru hatırlıyorsam bu Nether güncellemesiyle beraber gelen bir doku paketiydi. Oyunu rengarenk yapıyor. Şuna bakar mısınız? Elmas blok, redstone'lar, altınlar. Altınların hepsi damarlı yapmış bütün doku paketleri yapımcıları. Burada bu boğulmuş. Abi çok güzel gözüküyor. Burada koyunumuz var. Şurada bir örümceğimiz var. Burada kılıçlarımız, elitramız. Abi çok şekil. Burada netherite ekipmanlarımız. Ender Dragon'un yüzüne bakar mısınız? Aşırı güzel bir doku paketi. Yani buradan bir iskelet spawn etmem gerekirse şuna bakın. Abi ben bu doku paketin hastası oldum. Cidden bu doku paketin hastası oldum. Çok güzel. Oyunun temel mantığını çok bozuyor ama benim gözümde favoridir. Çok güzel renkleri var abi. Renklendirme olarak çok güzel tasarlamışlar. Kılıçların dizaynı, altın kılıç üvey evlat gibi duruyor. Ona yapacak bir şey <laughs> yok.
Herhalde aramızdan altın e, kılıcı kullanan yoktur ya. Ne kadar işe yaramaz olarak gözükse de. Öyle zaten direkt işe yaramaz. End'e gittiğiniz zaman end taşları, purple bloklar abi aşırı güzeller. Hemen şuradan şöyle üstünden bir bakın. Rengarenk bir doku paketi. Benim bayağı hoşuma gitti ya. Aşırı güzel. Aşırı güzel. Serseri köylülerin flamalarına bak. Abi çok iyi. Çok iyi. Ağlayacağım neyse. Tamam o zaman. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.